Mesela Özgür Özel Kürt sorununu diline dolayıp açıklamadığı gibi laiklikten ne anladığını da bir açıklasa. Yani laiklik demokrasideki yeri inanç özgürlüğünü de koruma altına almak demektir aslında. Öyle mi oldu bugüne kadar? Yeryüzünde 3 tane ülkenin bu konuda karşılaştırılabilir. Fransa, Türkiye, bir de Amerika. Bu konuda Fransa'nın bile ötesine geçmiş giyime, kuşama, yaşam biçimine, eğitime müdahaleyi, inanca müdahaleyi laiklik diye sundular. Dolayısıyla çok açık bir şekilde bu ülkenin değerleriyle hemhal olmuş, sentezlenmiş her şey bu ülkenin, bu toprağın ürünüdür, mahsulüdür. Elbette o bağlılık da bu topraktan doğacak olan o değerlerle barışık olmak, o bağlılığı sağlayacak olan odur gençler. Ben müfredatı da inceledim. Gayet değerler, yani bir eğitimi esas değerler sistemi ayakta tutar. Ama o değerler sizinse, bugüne kadar özellikle batıdan entegre edilmiş böyle üst yapı ama altı yok, bağlantı yok, giderek bir komprador yapıya dönüşmüş, ritüellerle sürdürülen ama sizin değerlerinizi yok sayan, zedeleyen ve giderek öyle bir aşırılığa gelmiş ki inancı da etkiler hale gelmiş. Bu açıdan bu yanıyla bakıldığında yani özellikle İnönü döneminde yapılmış bir takım uygulamalar var. Biraz da tarihten süzülen şeyler o. Cumhuriyet Halk Partisi ile de hep anılır ya, o dönemin ürünleridir. Bu konuda Özgür Özel'e Attila İlhan'ı okumasını tavsiye ederim.
Güzel bir öneri.
Evet, bu kadar.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum. Sayın Başbuğ, sizin de görüşlerinizi alalım efendim. Şimdi Türkiye içeride ve dışarıda hep teröre karşı kararlı bir mücadele yürütüyor diyoruz ya. İşte Akdeniz'de, Karadeniz'de, Ege'de hani hep vurguluyoruz, sizler vurguluyorsunuz.
Bir küçük bir şey ekleyeyim mi?
Tabii.
Deminki konuyla ilgili. Bakın mutlaka Coşkun Komutan da biliyordur, daha da iyi biliyordur. 15 Temmuz gecesi sonuçta FETÖ'cü bir kalkışmaydı ama bir ikinci grup da eklendi o gece, biliyor musunuz? Onlar da darbeciler. Benim bildiğim tek tek isimler var, sayacak değilim burada. Hatta onlardan bir tanesi kumpas davasında içeri girmiş biri. Harp akademilerinden bildiğim. Tümgeneral rütbesinde. O gece bunlarla birlikte hareket etti. FETÖ'cü falan değil asla. Çok iyi biliyorum.
Ama darbe damarı.
İşte o dediğim teğmenin arka damarındaki tehlikeyi ben buradan gazeteci olarak şimdi uyarayım. 2013'te de bu FETÖ'cülerin ne altı yiyeceğini yazılarım oradadır, uyarmıştım.
Tabii.
2014'te de konuştuk bunları ama 2 sene sonra yedik biz bu golü. Teğmenlerin kılıç meselesi değildir. Mesele CHP'de değildir. Dünyanın hiçbir yerinde affetmezler hocam.
Bu arada
Arabistan'daki ordu affetmez. Angola'da affetmez. Yazılı itaat emri atarlar da hemen tak diye.
doğru.